Yumurta kasa Hyundai Accent amortisör değişimi. Arabanın amortisörü neyi var? Sağ ön amortisörüm bozuk. Ee, geçen hafta yola gidiyordum. Baktım amortisör çökmüş. Arabaya kaldırdım. Amortisör takılı kalıyor yani. Sol önde bir sorun yok. Ama sağ ön taraf şey yapmıyor. Yaylanma <clears throat> yaylanma yapmıyor. Şimdi beraber bunun e, sökümünü yapacağız. Ondan sonra götüreceğim. Sanayide tamir ettireceğim. Gelip yeniden yerine takacağım. Tekerleğimi söktüm. Hatırladığım kadarıyla e, bu somunlar on yedilikti. on yedilik iki tane somun var burada. Yukarıda da e, on ikilik olmalı. Hyundai'da on üçlük somun pek kullanılmıyor. Bu üç tane civatayı sökeceğim. Ondan sonra amortisörü alacağım.
Şimdi alt tarafı söktüm. Şimdi e, üst tarafta on ikilik somunlar tutuyor. üç somun da sökeceğim. Amortisörü almış olacağım. Amortisörü yerinden aldım. Amortisör burada. Maysan marka takılmış daha önce. Aradım sordum fiyatı ne kadar diye. bin üç yüz elli lira dediler. Ee, İvedik sanayisinde. Gidelim bakalım biz kaç paraya yaptıracağız. Sanayiye gitmeden önce arabayı taşa oturtturdum. Buradaki cıvataları da dediğim gibi on ikilik somunla tutuyor. Şimdi amortisörümü tamir ettireceğim. Ondan sonra devam edeceğiz. Amortisörü götürdüm. Tamirini yaptırdım. Ankara'da Başkent Otosanayi'de Başkent Amortisör var. Orada yedi yüz liraya tamirini yaptırdım. Şimdi bunu takacağım. Giderken oynayan olmasın, akis vesaire yerinden çıkmasın diye buraya plastik kelepçeyle sabitlemiştim. Ee, şimdi montaj işlemine geçelim.
Amortisörün bütün cıvatalarını taktım. Az önce göstermeyi unuttum. Burada fren hortumunun on ikilik bir cıvatası var. Bunu da tutturdum. Buradaki on yedilik saplamaları ve somunları da tutturdum. Yukarıdaki on ikilik <clears throat> somunları da tutturdum. Hepsini sıkacağım. Devam edeceğim.
İşlemimiz bu kadar.